Arkadaşlar, bugün Conan Exiles oynuyoruz. Conan Exile'da bugün Troll City'ye gideceğiz. Kölelerin şehrine. Kölelerin şehrinde yakalayabileceğimiz işçiler nerede spawn oluyor? Nerelerde çıkıyor? Bunları göreceğiz. Troll City arkadaşlar map'in sol üstünde bulunuyor ve buna üst kapıdan gireceğim ben. Üst kapıdan girdiğimizde arkadaşlar ilk slotumuz Archer ve Fighter'ların çok bol olduğu büyük bir slotumuz. Şu karşıda da arkadaşlar Archer ve Fighter'lar çıkıyor. Şu an onlar ölmüş sanırsam, respawn daha olmamış. Ama onlar da çıkıyor orada, bilginiz olsun. Burada bir set priest'ımız var. İlk slotta bu set priest'ımızı yakalarken dikkat etmeniz gereken şey, çok fazla mob olduğu için bunları öldürürken set priest'ımıza da vurmayın. Çünkü armor diğerlerinden düşüktür. Ölebilir. Buradan ilerliyorum arkadaşlar. İlk slotu geçiyorum. Şöyle koşuyorum. Burada önümüze iki yol çıkıyor. Soldan üste giden ve sağdan aşağı inen yol. Önce sağ altı göstereceğim. Sağ alt slotun girişinde çıkar yakalayabileceğiniz işçiler. Şöyle giriyoruz. Burada fighter'lar ve archer'larımız var. Şu çadırın içinde çıkan archer'a dikkat edin arkadaşlar. Köleyi yakalarken arkadan iyi giydiriyor. Sağlam damage vuruyor. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Bu slotumuzda bir adet blacksmith'imiz var. Bir adet smelter'ımız var. Ve bir adet de armorer'ımız var. Yani bu slot güzel bir slot arkadaşlar. Hatta bu armorer'ımız armor 3. Buradan geriye döneceğim. Yukarıki slota geçeceğim arkadaşlar. Yukarıki slotta bir carpenter bizi bekliyor olması lazım. Umarım oradadır. Bir bakalım. Buradan ilerliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi giriş slotunu geçtikten sonra sol üstte. Burada yine fighter'lar bizi karşılıyor. Archer'lar hemen arkalarında. Şurada sebebi nedir bilmem ama her zaman havada duran Carpenter'ımız mevcut. Buradan ilerliyorum. İkinci priest slotuna geçiyorum. Buradaki priest'ımız ölmüş. Gördüğünüz gibi şu an yerde. Burası ikinci set priest'ımızın olduğu slot arkadaşlar. Sonrasında ileriden soldan aşağıya ineceğim. Şuradaki fighter'larımız da ölmüş. Arkadaşlar burası Blacksmith slotunun ilerisi. Yani Blacksmith slotundan direkt koştuğunuz zaman buraya çıkıyorsunuz. Hiç sağa sola sapmadan ilerlediğiniz zaman tekrar kalabalık olan bir slotumuza geliyoruz. Bu slotun önemi arkadaşlar herkesin base'inde olmazsa olmazı dancer'larımız. Burada 3 adet dancer çıkıyor arkadaşlar. Seviyeleri de şansınıza bağlı. Bizim şansımızda şu an burada 2 tane seviye 3 dancer'ımız var. Ve bir adet de tanner'ımız mevcut burada. Koşarak devam ediyorum arkadaşlar.
Buradan soldan yukarıya çıkacağım. Üstteki okçulara dikkat edin arkadaşlar. Daha yukarı çıkmadan canınızı azaltmasınlar. Çünkü gördüğünüz gibi geçiş slotumuz da Fighter ve Archer'lardan oluşuyor ve kalabalıklar. Buradan ilerliyorum arkadaşlar. Şurada bir gezici fighter'ımız mevcut. Bu slotun şu ilerisinden sonuna kadar gidiyor. Buraya geldiğimizde burada genellikle 3 adet NPC'miz bulunuyor ve 1 adet cooker'ımız bulunuyor. Buradan ilerliyorum. Buradan dümdüz devam ettiğinizde soldan yine şu karşıya çıkacaksınız arkadaşlar. Buradaki slot sanırsam oyunun senaryosuna göre kölelerin eğitildiği yer. Çünkü içeride normal fighterlarımız ölmüşler, buradalar. Fighter ve archerlarımızın dışında çok düşük seviye fighterlarımız da oluyor. Fighter 1'ler 4 adet çıkıyor. Ve burada yine çıkışı kollayan fighter ve archerlarımız var. İleride sağ tarafta yine kölelerin bol olduğu ilk Blacksmith slotuna benzeyen bir slotumuz var. Burası da güzel arkadaşlar. Burada da çok çeşitli NPC'ler var. Şöyle hemen göstereyim. Smelter'ımız burada duruyor. Yanında korumalarıyla birlikte. Buradan ilerliyorum. Burada bizi bir cooker karşılıyor. Cooker'ın yanında şu yere göçmüş olan bir adet ve bir adet havada oturan, çok ilginçtir. Bu iki NPC her zaman böyle arkadaşlar. Her zaman bug'ta. Fighter'larımız var. Buradan cooker'ınızı da alabiliyorsunuz. Şuraya geldiğimiz zaman burası ikinci Blacksmith slot arkadaşlar. Burada bir Blacksmith'imiz ve bir Armorer'ımız mevcut. Troll City'nin özelliği iki Blacksmith çıkması arkadaşlar. Yani şansınız daha yüksek. Seviye 3 bir Blacksmith yakalamak için. Şuradan yukarıya çıkacağım. Sonra oradan tekrar aşağıya atlayacağım. Burada size göstermek istediğim bir NPC daha var. Umarım ölmemiştir. Evet, ölmemiş. Şurada bir NPC'miz var arkadaşlar. Bu da Taskmaster'ımız. Yani ne işe yarıyor? Köle eğitim yerlerinde köle eğitimlerini daha hızlı yapmamızı sağlıyor arkadaşlar. O Taskmaster'ı da buradan yakalıyorsunuz. Geldiğim yoldan yine çıkacağım. Şu ileriden aşağıya atlayacağım. Orada Tanner'ımızın bizi bekliyor olmasını umuyorum. Evet arkadaşlar, şurada korumalarıyla birlikte Tanner'ımız mevcut. Tanner'lara fazla önem vermedim arkadaşlar. Çünkü oyuncular genelde Tanner'ları kullanmıyorlar.
Normalde burada da bir Tanner'ımız çıkıyor ama sanırsam şu an ölmüş. O yüzden gözükmüyor. Şöyle bakalım. İçtekilere de bakalım. Evet, gözükmüyor. Sadece fighter'lar şu an burada. Normalde burada da bir Tanner çıkıyor arkadaşlar. Zaten yan kapıdan girdiğinizde direkt üstünüze saldırıyor fighter'larla birlikte. Burada yine fighter'larımız var. İşçi slotları bunlar arkadaşlar. Troll City'de, kölelerin şehrinde yakalayabileceğiniz işçiler bunlardan ibaret. Video umarım işinize yaramıştır, yararlı olmuştur. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bizi izlemeye devam edin.